Evet, ben az önce çok büyük bir e, üstün zekalık yaparak videoyu devam ettireceğim derken videoyu kapattım. yedi dakikalık videoyu da yükleyemem. O yüzden videoyu tekrar çekiyorum şu anda. Evet, e, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diye hemen klasik girişimde yaptıktan sonra e, şu anda birinci oynuyorum Blocksaya'da ki çok eğlenceli bence. E, evet, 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 gel, gel bakalım, gel, gel, gel sen, gel, gel. Hadi öl, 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 öl. Hayır, hayır ya. Üf. Aga koş. Ben sadece koşacağım aga. Ben sadece koşacağım aga. Ben sadece koşacağım aga. Uğraşamam başka şeylerle aga. Koy şöyle bloğunu aga. Koy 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 koy. Çekil önünden aga. Aga. Kapat şurayı, kapat şurayı. Hayır aga, oradan atlayacak. Oğlum ama te-, ikiye tek oynuyorum. Çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Bir adamlar bayağı iyi oynuyor. Ah, ah, ah. Hadi gel. Ah, ya yuh be ya yuh. Tamam. Tamam, güzel, iki bir yaptım. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Anam. Anam benim. Oğlum ne oluyor bilmiyorum ama ko- ne oluyor? Ne? Ne oldu az önce? Aga yürü, yürü, boş ver. Boş ver sen yürü. Güzel, çok güzel boostladın beni be kardeşim be. Gelmeyin. Oho, bunlar gelemiyorlar. Dur ben şöyle bir koşayım o zaman. Oğlum daha düz yolda yürüyemiyor adamlar ya. Şöyle bridge yapacaksın aga. Aga bridge'i de mi ben size öğreteyim ya? Yani. Yani. Lan yuh oğlum, her tarafında mı kapattınız be insanlar? <laughs> İşsiz kelimesinin kelime, kelime sözlükleri. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Aga çok hızlı gitmem lazım şu anda. Aynı itibariyle çok hızlı gitmem lazım. Kaybettim. Aga üç üç kişiye tek kişi oynuyorum. Ne yapabilirim? Aga adamların yaptığı savunma yani Çin Seddi'ni mi, Çin Seddi mi kurdunuz? Allah Allah, vallahi inanılmaz. Evet arkadaşlar, şöyle hemen devam ettirdim. bir ve bir güzel. Evet, üzgünüm ama kaybedeceksin, ben çok hızlıyım. Ben hızım. Ben en iyisiyim falan böyle. Dur, iki. iki önemli.
E başlamadı. Lan. İyi tamam, üç kişi var. Kaç kişi gerekiyor ki? Bir daha öyle olursa şey yapacağım. Tek başka bir sunucuya gireceğim olmadı. Güzel. Güzel güzel güzel. Aga ben hızım, ben hızım, ben hızım. Beni kimse durduramaz. Ben çok hızlıyım, ben çok hızlıyım. Oho, adam da düz yolda yürüyemiyor ve kazandım. Yani ilk kısa iki. Çok basit. Çok basitsiniz. Çok basitsiniz. Ay, koşuyorum şu anda. Koşuyorum deli gibi. Koşuyorum deli gibi. Koşuyorum deli gibi. İşte budur. Oğlum adamlara çok gıcık alıyordur bana. Oğlum baksana şu gidiş hızıma. Oğlum yuh diyorlardır. Kesin hile diyorlardır bana. Ama yok yani hile, görüyorsunuz. Aha bu muydu yani? Bu kadarcık mıydı? Bu kadarcık mı yapabildiniz? Baksana <laughs> oğlum şuna. Adamlar ilerleyememiş bile bizim tarafa. O kadar hızlıyım. Kardeşim. Ama bunlar iki kişi olsa da ben bunları yenerim. Çok hızlıyım ben. Yani görüyorsunuz siz de çok hızlıyım. Ben hızım falan böyle. <laughs> Şimşek McQueen'den. Yok ya gene iki kişi olduk ya. iki v bir kaldım diyecek. Oo iki v ikiymiş, iki v ikiymiş. Benim boostlar için teşekkürler. <laughs> Adam beni boostluyor falan. Adam beni boostluyor. Bilerek herhalde. Hop hop hadi görüşürüz. Yok görüşmeyecekmişiz zaten. Anam çok büyük hata yaptım. Çok büyük hata yaptım. Neyse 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 koş koş koş. <laughs> Düşmedim düşmedim düşmedim. Ha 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 zor zor zor. Zor zor zor. Ama çok geç kaldım. Oğlum niye koşamıyorum? Koş. Oğlum kendi yolumu blokladım. Çok iyiydi o ya. Oğlum bu adam burayı da bloklamış. Yürü yürü. Oğlum azıcık savun şurayı. Azıcık savun. Bak gidiyorum oraya doğru. Hiç sıkıntı yok. Bak hiç sıkıntı yok. Savun azıcık şurayı. Hayır çok yanlış yere geldim. Çok yanlış yere geldim. Hmm. Girdi adam. Yapacak bir şey yok aga. Girdi. Ama çok şey kötü oynuyor ya. Oğlum adam şuraya bir set çekse şunların gibi baksana. Adamlar Çin Seddi'ni kuruyorlar oraya. Adamlar Çin Seddi'ni kuruyor. Bizimkiler yani hiçbir şey yapmıyorlar. Gençlik gitmiş diyorum ben de. Böyle olunca.
Ya lobi dolu demesine çok gıcık oluyor. Neyse. Aga bir, bir kişi arkada kalıp savunma yapıyor. Ben ben saldırıyorum. Ben saldırıda bayağı iyi. Keşke Ozan da olsa. Ne kadar iyi oynadığımı görse. Yürü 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 koş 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 koş. Oynayalım yürü. Yürü yavrum yürü. Şunu yavrum sürü. Hadi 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 hadi. Neyse Ozan bu videoyu izler zaten. Benim ne kadar baba pir oynadığımı görür diye düşünüyorum. Oğlum adamlar inanılmaz derecede gıcık oluyordur bana. Baksana oğlum adam ayrılıyor direkt. <laughs> Direkt sunucudan ayrılıyor. Öyle bir gıcık olmak. Ama bu kadar gıcık olmayın ya. Alt üstü bu oyun yani. Neden bu kadar sinirleniyorlar anlamıyorum. Ha, dünyanın sonu değil. En de, en nihayetinde bir elde oynayabilirsin. Çok beyinci bir söz. Evet. Dur. Ne oluyor? Çok değişik işler ya gerçekten. Ses mes gitti, bir şeyler oldu. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Koş, koş, run, run, run and that's it. Oğlum hile falan yapmıyorum, görüyorsunuz yani. Adamlar acaba hile yapıyorum diye mi çıkıyorlar? Çünkü hile yapmıyorum. Ah, koş, koşuyorum, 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 koşuyorum. Vardım. <laughs> iki, bir. Koş, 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 koş. Koştum ve bra. Ya oğlum bu kadar easy olmayın ya. Bu kadar kolay olmayın ya. Baksana adamlar bizim alana bile yani blok koymamışlar. Ama benim şu andaki en sevdiğim şeylerden biri şu katman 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 oluşması var ya, onu çok seviyorum. Ama vallahi ben bunu çok <laughs> oynarım ya. Çok sevdim. Hadi. Şöyle başlıyor ve başladı. Koş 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 koş. Koş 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 hiçbir şey hiçbir şey beni yolumdan alıkoyamaz. Hiçbir şey beni yolumdan alıkoyamaz ve işte bu. Hiçbir şey beni yolumdan alıkoyamaz. Bunu bilmeniz lazım. Ölüm, <laughs> ölüm hariç hiçbir şey beni yolumdan alıkoyamaz. Sizin o deliğinize girmem lazım. Özür dilerim ama bunu yapmalıyım. Oha. Ha ya! Oğlum hadi duvar yap ya. Lan kendimi blokluyorum ben habire. Ay.
Aga yetişirim, yetişirim. Koş, koş, koş. Hızım ben, ben hızım, ben hızım, ben hızım aga, ben hızım, ben hızım. <laughs> I am the fast. Hop koş, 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 koş. Koşuyorum, koşuyorum deli gibi. Hayır. iki iki çok kritik. Ben nereden koşacağım? Tamam buradan. Koş, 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 koş artık, koş. Koş, daha hızlı koş. Aa, şuradan koşamıyorum. Hayır, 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 hayır. No, no, no. Yes, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Ay. Baba hep diyor.
Kaç dakika video?
Şöyle. Ben gene reklam geride. Şöyle hemen devam ettiriyoruz. Vallahi çok aşırı sevdim ya. Koşmanı, koşmayı falan. Koş koş kurabiye adam. Koş koş kurabiye adam. Çünkü sen zencefille. Falan böyle. Aga benim olay belli. Ko- Yarınlar yokmuşçasına yardırıyorum ben. Yürü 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 yürü. Ya hayır ya. Ya yuh. Lan hadi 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 hadi. Hadi hadi hiç vakit yok, hiç vakit yok, hiç vakit yok. Bak bak bak. Oğlum adam da çok iyi koşuyor. Sıkıntı. Sıkıntı, başka bir şey yapmam. Benim bir şey bulmam lazım. Buldum. Kapat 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 şurayı. Şöyle ha. Tamam yürü. Tamam aga. Adam oraya geçemez kolay kolay. Gerçi geçer. De adam tutmuyor. Tutmuyor. Ya aga nasıl bir takım geldi bana ya. Ama şu an katla, katmanlaşması çok güzel oldu. Baksanıza. Çok güzel bir katmanlaşma. Hemen. Ama burada güzel baba pir oyuncular var. Ama yenerim diye tahmin etmekteyim. Hoppa. Hop. Evet. Ya hiç kimse bu oyunu doğru dürüst oynuyor. Oyuncu, yani benim takımdakiler en azından doğru dürüst oynayamıyor şu oyunu hiç. Oho. Karşı takım uyuyor uyuyor. Uyuyor mışıl mışıl hem de. O karşı takımda biri var mı? Yok galiba karşı takımda biri. E yok. Ya oğlum başlarım böyle işe ya. Karşı takımda hiç kimse yok. İyi tamam bari. X P falan kasıyorumdur bari. X P kasayım da tecrübe. Daha iyi blok koyuyorum bak artık. Yani daha iyi spam.
Ne oldu orada? Ne oldu anlamadım. Galiba e, bir tek sunucuda ben kalınca attı beni de. Aa, şu, şu cam ne işe yarıyor acaba? Ben onu çok merak ediyorum. Bu cam ne? Büyük olasılıkla haritanın sınırı falan. Veya aslında komut bloğu olabilir. Çok güzel. Ama vallahi çok sevdim ya. Çok böyle hoş. Allah ne verdiyse spawn atmak. Çok hoşuma gidiyor. Çok iyiyim. Onlardan hızlıyım şu anda. Onlardan hızlıyım şu anda. Of! Ah! Ah! Hey! Ama bu arada savunma yapmak çok zor. O yüzden ben yardırıyorum aga. Yardırabildiğim kadar hem de. Yes! İşte bu. Hı, hemen şuradaki duvara atladım. Koşuyorum şu anda. Koşuyorum deli gibi. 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 Ve işte budur. İşte budur. Ben buna işte budur derim. Artık başka bir şey de demem. Ozan <laughs> gör bunları bak ne kadar güzel oynuyorum. Ama şunu Ozan'la, şu oyun modunda Ozan'la bir V S atmak isterim açıkçası. Evet. Aa, başlamış. Hayır. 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 No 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 no. Ya oğlum başlamış ya. İyi tamam. bir sıfır avans vermiş olduk. Ya oğlum hadi hadi kasma ya. Benim bu kadar hızlı olmama alışık değil oyun yani. Adam geri doğru bridge falan yapıyor. Galiba oradan olduğunu tam görmedim. Ne? Ha tamam, ben maviyim. Doğru doğru. Demin bizimkiler sayı almış. Ben siz helal olsun. Ne diyeyim? Koş. Oğlum çok basit ama ya. Çok basit kazanıyorum. Yani çok basit oluyor. Baksana yani adamlar bizim or- bizim bölgeye bile geçememiş. Çok basit bit it. Çok basit. Çok basit. Hemen yeniyorum. Ha bu arada gölge çok güzel. Ben onu fark ettim oyunları. Bu oyunda gölge çok güzel. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Onlar adamlardan hızlıyım şu anda. Adamlardan çok daha hızlıyım. Adamlardan çok daha hızlıyım. Yo, adam blokları kırıyor oradaki. Tabii bana söker mi? Sökmez. Sökmez. <laughs> Çok kötü oldu. Oğlum çok şey oldum. Kötü oldum. Garip değişik oldum. Niye öyle düştüm ben? Bilmiyorum. Sorgulamayacağım. Hayır. Neyse.
Yürü yürü yürü. Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü. Lan oğlum Allah senin cezanı. Çok kötü sinir oldum şu anda. Yapacak bir şey yok aga, o adam girdi. Aga bunu çok iyi koşmam lazım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Güzel güzel güzel, adamlar düşüyor da. Tamam tamam, oraya düşmedim. Oraya düşmedim, zıpla. Zıpla, oraya düşmedim, zıpla. Zıpla zıpla zıplayabildiğin kadar zıpla. Yuh ama höst artık size de. Höst artık size de diyorum ben ve başka bir şey demiyorum. Hadi hadi. Koş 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 koş. Koşabildiğin kadar koş, koşabildiğin kadar koş, koşabildiğin kadar koş, koşabildiğin kadar koş, koşabildiğin kadar koş. Ah, koş, zıpla zıpla zıpla. Beni tutamazsın, beni tutamazsın, beni tutamazsın. Beni tutamazsın. O, oğlum adamlar Çin Seddi'ni kurdu şuraya ya. Baksana. Şu derinliğe bak şu hendeğin. İnanılmaz. Vallahi diyorum inanılmaz. Adamlar Çin Seddi'ni kurdu. Adamlar bildiğiniz Çin Seddi'ni kurdu, inanılmaz. Ama bu arada bu oyun taktiği çok basit oğlum ya. Spamlayarak koşuyor. Adamlar sana öyle aşırı bir savunma yapmadığı sürece mümkünatı yok, bir şey olmaz ki. Evet aga bak, kastı oyun, o yüzden şu anda adamın gerisindeyim. Esprili korkak. <laughs> Çok iyi isim aga. Aga ikimiz de yardırıyoruz sadece. Aha adam düştü. Bu sefer ben sayılayacağım. Ne? Aga ya. Nanometrik birim farkları var ama artık ya. Nanometre diyorum ya. Nanometre. Ama adam geçti gene. Aha, aha esprili korkak aşağı düştü. Esprili korkak aşağı düştü, ben koşuyorum. Esprili korkak, esprili korkak koş. Atla. Ya, yuh. Ya yer çekimi, Allah senin cezanı vermesin. Yer çekiminden dolayı kaybettim bu sefer de. Aa. Koş. Gir artık şuraya. Gir. <laughs> Allah Allah. Oğlum baksanıza yani şuradaki şu yapılaşmaya. Adamlar bizim tarafta hiç blok koymamış neredeyse. Hatta hiç koymamış. Kendi taraflarında da çok koymamış gerçi de. Hemen şöyle devam ettiriyorum. Kaç dakika olmuş bu videoda, yirmi dakika yapmak gibi bir hayalim var. Hemen şöyle tam ekranı geçeyim.
Şöyle. Serçe parmağım ağrıdı bir de. Yoksa ben bunu daha oynarım. Sprint tuşuna basmaktan serçe parmağım ağrıdı da. Gerçi doğru doğru ben niye basılı tutuyorum? Hadi. İşte budur. Budur. It's just it man. It's just this. Şöyle. Koş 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 koş. Oğlum adamlar çok yakınmış ha. Bir şey değil mi? Hızlı olmam lazım. Hayır, sprinte basmayı unuttum. Hayır. Lan yuh be. Bu yıldır. Bu yıldır. Yani bu yıldır. Peki. Aga sprinte basmayı unutmadım bu sefer. Koşuyorum şu anda deli gibi. Koşuyorum deli gibi. Koşuyorum deli gibi. Koş. Koş. Koş şuraya zıplayabilirsem hadi. Hadi. Yer çekimi işte busun. İşte busun sen yer çekimi. Yer çekimi işte sen busun. Koş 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 adamlar düştü, adamlar düştü, adamlar düştü. Hayır, ben de çok aşağı bir yere düştüm. Ama aşağı düşmedim. Aşağı düşmedim. Yürü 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 yürü. Yuh be insanımsa. Yuh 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 yuh. Ben sadece yuh diyorum ya. Ben sadece yuh diyorum. Başka bir kelime bulamıyorum yani adamların yaptıkları için. Ah ah ah. Koş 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 koş, yürü yürü. Ya aga bir, bir adamların e, takım arkadaşının yaptığı savunmaya bak, bir de bizimkinin yaptığı savunmaya bak. Aga adam şuradan yürüyüp geçmiş. Allah Allah. Bir bana karşı yapılan savunmaya bak, bir de onlara karşı yapılan savunmaya bak. Olmaz olsun böyle iş. Vallahi diyor. Allah. Neyse. Çok eğleniyorum şu anda. Gerçekten çok eğlenceli. Kesinlikle size tavsiye ederim. Koş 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 koş. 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 Koş, beni tutamazsınız, koş. Koş, beni tutmanız imkansız, koş. Koş. İşte budur. Aga ben bir kere yola sağlam bir şekilde çıktım mı beni tutama, beni tutmanız çok zor. Bak şu şekilde beni, ben yola çıktım mı aga net kazanırım. Net kazan şu anda. Evet, şu yaşanmadığı sürece şu olay. Ya yer çekimi niye Jüpiter gibi değilsin? Güçlü ol azıcık. Beni hızlı yere çek. Üf. Yer çekimi işte budur, yer çekimi. <laughs> Yer çekimine şey yapan böyle. Teşekkür eden ilk. Allah işte kapı, işte bu kötü oldu. İşte bu çok kötü oldu. İşte bu çok kötü oldu. Yürü. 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 Hayır be. Düşmeyeydim çok iyiydi.
Koş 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 koş. Koş, adam düştü. Adamlardan biri düştü. Adamlardan biri düştü, çok iyi. Aslında çok kötü. Neyse boş ver. Hayır, hayır. Hayır. Kaç dakika olmuş? Oo, bu videoyu bile daha yükleyeceğim ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Reklam geliyor.
Hangi noodle koruyucu ve renklendirici içermez? Du, do, mi.